Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun yol arkadaşlarıyla beraber en azından bir masanın etrafında bir araya gelmek, bir kahve içmek benim açımdan da, rüfkümü büyütme açısından da son derece değerli. Muhsin Yazıcıoğlu'nun suikastinin Türkiye'de bütün failler, faili meşguller dahil olmak üzere aydınlatılması gerektiğini Sayın Genel Başkan'a ifade ettik. Kimliği ne olursa olsun bu ülkede faili meşgul bütün cinayetler açığa kavuşturmalıdır. Sinan Ateş cinayeti dahil olmak üzere ee, Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü, devletin tekliği, vatanın birliği çok mühim. Bu konularda da bir sıkıntı olduğunu görmedik. Yarın da HDP ziyareti planlanıyordu ancak ileri bir tarihe ertelendiği yönünde gelen bir bilgi var. Gerekçesi nedir? Acaba? Onu bana sormayacaksınız arkadaşlar. Onu e, e, ev sahibine soracaksınız. Devrem bölgesindeki üreticilerin bu milletvekili adaya geldiğinin farsını nasıl değerlendiriyorsunuz acaba? 50 bin kişi bu ülkede hayatını kaybediyor. Allah rızası için bir kişi sorumluluk alıp, ya vicdanen benim istifa etmem lazım, ben bunu beceremedim, bunu yapamadım, burada benim de sorumluluğum var demedim. Ne diye istifa ediyorlar? Yeniden siyasete girmek için. Olur, girsinler. <laughs> Mahfiyetler abi. versin. Abimin abi, hükümetten abi. kurtarın. Abi. Yani, Başkanım hayırlı olsun. Kaçın. Eyvallah sağ olun. E, ee, güzel bir ev sahipliği yaptılar. Çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Genel Başkan'ın şahsında arkadaşlarına da e, Farsine'de yürekten teşekkür ederim. Çok sağ olun bir masamız vardı. Bir Halil İbrahim sofrası olmasa da ikramlarda bulunmaya çalıştık. Ee, sağ olsunlar. Ee, nazik çerçevede çok güzel bir görüşme gerçekleştirdik.